Bugün size artı bir rank atlatacağız kardeşim. Nasıl yapacağız bunu? Tabii ki de doğru peeklemeyi öğrenerek. Doğru peek'in asıl mantığı nedir? 1. W basma. 2. Yana doğru çık tek tuşla. 3. Cross'un adamın kafasında olacak şekilde çık. Yani cross'u duvara koy. Çıktığın zaman adamın tam kafasına denk gelecek şekilde olacak. Yani şimdi hemen gösteriyorum. Geldim mesela buradan duvara koyuyorum cross'u. Bak şöyle ve bundan sonra böyle değil. Bu değil. Yapman gereken şey asıl yerini hesaplayacaksın. Çıktığın gibi gördüğün gibi böyle tam adamın kafa hizasında olacağız. Mesela buradayım. Bu şeye peekleyeceksem A main'e buradan böyle çıkacağım. Tam kafada olması gerekiyor. Yani isteğimiz bu yönde. Amaç bu. Sadece adamların olabileceği angle'lara peek atman gerekiyor. Cross'u koyacaksın duvara. Kafanda öyle bir hesaplaman gerekiyor ki haritayı o kadar iyi bilmen gerekiyor ki tam çıktığında adamın kafada olacaksın. Bunu şimdi klavye üzerinden anlatıyorum. Klavyede örneğin şöyle durdum. Mouse'umu düzgün yere getirdim mesela diyelim ki. Sonra A'ya basacağım sadece. Bak şu an sadece A'ya basıyorum. Veya tam tersi bir pozisyon olsa buradan olsa D'ye basarak peekliyorum. Amacım tek tuşla peeklemek. Yani S, D veya işte W, D bunlar olmaması gerekiyor. Bunun nedenini de sana çok iyi anlattım. Şimdi buna geçelim. Kardeşim size yıllardır anlatmaya çalışıyorum bu peekleme olayını da bakın size gerçek hayatta göstereceğim. Yani yapacak başka bir şeyim kalmadı çünkü. Anlayan artık buradan anlasın. Artık anlayın. Bunu izlerseniz gerçekten de rank atlamanıza çok büyük etki sağlayacak. Yani bu bayağı önemli bir olay yani. Bu video boyunca kullandığım hiçbir ağaca zarar gelmemiştir. Artı buradaki ağaçlar temsilen oyundaki rakiple aranızdaki olan duvarlar veya kutuları temsil ediyor. Ona göre izlerseniz daha iyi olayı kavrayabilirsiniz. Buradan çıkarken yana doğru çıkacaksın kardeşim. Bak buradan çapraz çıkarsan yani W ve D'yi ya da A'yı kullanırsan yani çapraz peeklediğin zaman her zaman zarardasın. Neden? Ağaçtan az uzaklaş. Bak şimdi böyle yaptığım zaman ağaçtan çok uzaklaşıyorum. Ama çapraz gidersem ağaçtan az uzaklaşıyorum. Ağaçtan uzaklaşmam demek rakibin cross'unu ne kadar oynattığıyla alakalı. Ne kadar az oynatırsa o kadar kolay vurur beni. Ama ne kadar uzak olursam o kadar kolay ben onu vururum. O yüzden yana doğru çıkacaksın kardeşim. Buradan çıkarken böyle çıkacaksın. Yani yana doğru çıkmak yerine çapraz çıkarsa olacaklar ortada yani. Belli. Hatta mümkünse duvardan uzak böyle peekleyeceksin. Ne kadar duvara kendin uzaksan o kadar avantajlısın. Aynı şekilde ne kadar hızlı çıkarsan o kadar avantajlısın. O yüzden shift'le de peeklememen gerekiyor. CTRL ile zaten hiç. Şöyle düşün. Peeklerken yana doğru çıkışım bu hızda. Shift'le peeklerken bu hızda. Hangisini vurmak daha kolay? Tabii ki de yavaş çıkanı vurmak daha kolay. O yüzden yavaş çıkmamamız gerekiyor. CTRL'yi zaten peekliyor adam. Böyle peekliyor. Ya bu adam vurmak çok kolay değil mi sence de yani? Ya bir düşün yani. Olay bu. Bu kadar basit. Yani yok işte D'ye basacaksın, A'ya basacaksın. Çok karıştırmaya gerek yok. Mevzu adamın karşısına hızlı çıkmak ve yana doğru çıkmak. Ne kadar yana gidersen rakibin cross'unu o kadar bozarsın. Rakibin cross'u bozulduğu zaman senin avantajına. Çünkü seni zor vuracak demektir. Ne kadar uzaksan o kadar iyi. Bu kadar ya, bu kadar. Yani peek'te bir şey yok. Kafanızda çok büyütmeyin. Bu kurallara uyarak siz de rank atlayabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi mesela doğru peeklediğin zaman, örneğin rakip var karşımda. Peekleyeceğim. Doğru peeklediğim zaman oluşan sonucu gösteriyorum.
Onun adı Cako'ydu. 25 yaşında masum masum nasıl doğru peekleneceğini anlatıyordu. Ama bunun onun son peek olduğunu kendi dahi bilmiyor.
Doğru peek. <laughs> Örneğin doğru bir peek attığım zaman bu şekilde rakibi vurabiliyorum. Çıktım A ile. A'dan elimi çektim, sonra mouse 1. Eğer peek'iniz temizse, tam doğruysa, tam headshot hizasında da çıktıysan kill'i bu şekilde rahatlıkla alırsın. Ama mesela ben bu adama shift ile peeklersem çok geç kalırım. Adam beni vurur 50 defa. Veya CTRL ile peeklersem yine adam beni vurur. Neden? Yavaş çıkıyorum. Şimdi ben sana kardeşim bunu oyunda, ben bunun en az 3 tane videosunu çektim. Ben bunu anlatamadım kimseye. Şimdi anlatacağım ama bu sefer gerçekten anlayacaksın çünkü eğer shift basarsan kardeşim olacak şey şu. Bak, peeklerken olacak şey şu bak. Bak böyle çıkacaksın adama bak. Bak adamın karşısında çıkışın bu. Anladın mı? Ama ne olacak? Sen D ile çıkarsan böyle çıkacaksın. Şimdi bunu mu vurmak daha kolay yoksa bunu mu? Bir düşün, bir düşün, şu kafayı bir çalıştır azıcık, tamam mı? Eğer cross'um doğru yerde olmadığı zaman A ile peeklesem nasıl olur peki? Mesela cross'um olması gerekenden daha solda veya daha sağda. Bu zaman da ne olacak? Ben burada mesela böyle çıktım, adamın önüne açık hedefim ama cross adamda değil. O yüzden bana çok fazla iş düşüyor. Ne düşüyor? Önce cross'umu çevireceğim, adamın kafasını bulacağım. Sonra tıklayacağım. Yani çok uzatıyorum meseleyi. Meseleyi bu kadar uzatmamak için yapmam gereken şey de şu. Bu cross kafada çıkacak. Eğer kafada çıkarsak, çünkü benim yapmam gereken bir tek şey kalıyor. O da buraya geldim. Mesela peekledim. Yapmam gereken tek şey mouse 1'e tıklamak. Yani eğer doğru peeklersen yapacağın şey bu. Sadece mouse 1'e tıklamak. Ama öteki türlü önce peekle, sonra cross'u düzelt, sonra adama sık derken 50 defa öldük zaten. Yani yapmamız gereken şey çok net ve belli. Doğru crosshair ile çıkacağız. Buna aslında crosshair placement dedi. Yani crosshair'in yeri, hani o nişangahın yeri anlamına geliyor. Bu şekilde o doğru yerde çıkarsan vuramayacağın adam yoktur yani. Bu bu kadar basit bir şeydir. Kafada çok büyütmeyin. Özellikle düşük elodaki arkadaşlar kafada çok büyütüyor ama ciddiyim yani kafada büyütecek bir şey yok. Rahat olun, öğreteceğim. Rahat ol. Bir de doğru peek attığımda rakibin POV'dan görelim nasıl olduğunu. Hop. Bak shift'le peeklersen ne oluyor? Böyle gidiyorsun değil mi? Rakip POV'dan bile düşün. Böyle gidiyorsun shift'le. Veya CTRL ile çıkarken ne oluyor? Rakip POV'dan nasıl gözüktüğüne bak. Şaka gibi yani. Bu sefer ama kesin anlayacaksın. Bir de şey var. CTRL ile peekleyenler var. Bir de böyle peeklemeyi bir düşün. Bir düşün Allah için. Yani bunu vurmak kolay değil mi sen? Sence kolay değil mi? Bak şöyle çıkıyorsun bak. Bak bu hızla şöyle şöyle çıkıyorsun. Sence kolay değil mi? Bu adamı vurmak o kadar kolay ki.
İyice bir kolay yani.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bye bye.